Herkese merhabalar. Cumhuriyet Dönemi Türk Tiyatrosu ile on birinci sınıfta evokul'da Nisan programında uzaktan eğitimde sizleri yakından takip etmeye devam ediyoruz. Çok önemli bir senedeyiz arkadaşlar. on birinci sınıf neden? Çünkü gelecek sene üniversite sınavı var. Bu sene konuları güzel bir şekilde tamamlarsak gelecek sene on ikinci sınıfta hayallerimize kavuşabiliriz. Bugün işleyeceğimiz konu adeta bir lokum. Yani Türk tiyatrosunun bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz elli arasındaki genel özelliklerini, yapılan bazı, yazılan bazı eserleri, eser veren bazı yazarları ve Fermanlı Deli Hazretleri ve Sönmeyen Ateş tiyatrolarının incelemesini yapacağız. Hiç endişelenmenize gerek yok. Arkanıza yaslanın. Mükemmel bir şekilde konularımızı öğrenelim. Aynı zamanda mutlaka şimdiden edebiyatikten de soru çözmeye başlamış olmanız lazım. Neden? Çünkü posterimizi duvarımıza asıyoruz. Hem on birinci sınıf edebiyatı hem de on ikinci sınıf edebiyatı gelecek sene halledecek bir şekilde kitabımızı almış oluyoruz. Ben birazdan sizlere bu konuları güzel bir şekilde öğreteceğim. Hadi bakalım dersimize başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle tiyatronun tanımıyla başlayalım. Tiyatro, sahnede bir seyirci topluluğu önünde oyuncular tarafından canlandırılmak üzere yazılan edebi türdür. Bunu sormazlar zaten. Tiyatro göstermeye dayalı bir türdür. Dramatik sanatlar içi arasında yer alır ve konusunu günlük hayattan, tarihten, mitolojiden alabilir. Hani hatırlarsanız trajedide tarih ve mitoloji vardı, komedide günlük hayat vardı, dramda hepsi vardı. Eserde yer, dekor ve kişilerle ilgili bilgiler perde başlarında belirtilir. Oyuncuların sergilemeleri gereken davranışlar yay ayraç içerisinde verilir. Anlatım, diyalog, karşılıklı konuşma veya monolog, dışa verilen iç ses şeklinde olabilir. Sahnelenen bir tiyatro iletisini kağıt, film ve benzeri olmaksızın bizlere aktarabiliyor. Şimdi tiyatronun beş tane yapı unsuru var. Dramatik örgü, yer, zaman, çatışma ve kişiler. Bunları zaten birazdan göreceğiz. Bir de tiyatronun konusu var. Tiyatronun konusunu perdeler, yani meclisler, ana bölümler halinde aktarıyoruz. Bir de o perdelerin altında da sahneler var. Yani ana oyunumuz tiyatro, tamam mı? Tiyatronun birinci perdesi var, ikinci perdesi var, üçüncü perdesi var diyelim ki. Ve bu perdelerin içinde de A sahnesi, B sahnesi, C sahnesi var gibi düşünebilirsiniz. Perdelerdeki alt bölümler. Şimdi Türk tiyatrosu ile alakalı şunu da bilmemiz lazım. Bir geleneksel Türk tiyatrosu var, bir de modern tiyatro var. Bu ikisi arasındaki temel farkı önceden söylemiştik, bir kez daha söylüyoruz arkadaşlar. Modern tiyatro yazılı bir metin var. Yazılı bir metin var. Yani mesela Şinasi'nin töre komedyası olan Şair Evlenmesi edebiyatımızdaki ilk tiyatro e, veyahut da Namık Kemal'in Vatan Yahut Silistresi de edebiyatımızda sahnelenen ilk tiyatro ve bunların her ikisinde yazılı bir metni var. Ama Tanzimat döneminden önce biz hiç yazmadan böyle doğaçlama bir şekilde, bakın yazılı metin yerine bu sefer doğaçlama diyorum. Hatta bu doğaçlama kelimesi yerine tuluat kelimesini de kullanıyorlar. Tuluat kelimesini yazalım. Tuluat kelimesi de önemli. Doğaçlama bir tiyatro.
Ne demek bu? Yani yazılı bir metin yok. Karagöz, orta oyunu, meddah, seyirli köy oyunları, kukla. Bunlar e, mesela Karagöz'de Hayali denen bir adam böyle eliyle kuklaları oynatıyor. Orta oyununda Kavuklu ve Pişekar çıkıyorlar sahneye. E, gülmeceye dayalı şive taklitleri yapıyorlar. Meddah tek başına çıkıp yine elinde mendili, bastonuyla şov yapıyor adeta. Seyirli köy oyunlarında köylü halk kendi arasında tiyatro oyunları oynuyorlar birbirlerine. Kukla da aynı şekilde. Ama bunlarda belli kurallar var, belli disiplinler var ve yazılı bir metin var. Arasındaki fark bu. Bu sözlü gelenekte, bu ise yazılı gelenekte. Şimdi bizim tiyatromuzun tarihsel gelişimine baktığımızda Türk Edebiyatı'nda tiyatro, Karagöz, orta oyunu, meddah, köy seyirlik oyunları ve kukla gibi türler şeklinde sözlü gelenek içinde gelişiyor. Bak sözlü gelenek. Az önce söylediğimiz sözlü gelenekten kastımız ne? Yani doğaçlama, bir yazılı metin yok. Hani birazdan göreceğiz mesela, şurada göstereyim size. Şuradan bir sahne göstereyim. Bak şurada, bak bu yazılı. Yapacağı şeyi yay ayraç içinde yazmış. Fuat diyor, Kerim diyor, Fuat, Kerim saatine bakarak. Ama geleneksel Türk tiyatrosu doğaçlama, öyle bir metin falan yok. Adam çıkıyor rahat rahat oyununu oynuyor. Şimdi sözlü gelenek içinde gelişiyor. Türk Edebiyatı'nda modern tiyatro Tanzimat döneminde Batı'dan geliyor. Şinasi şair evlenmesiyle ilk yerli oyunu kabul ediyor, yazıyor. Namık Kemal de Vatan Yahut Silistre adlı oyunu sahnelenen ilk yerli tiyatro olmuş oluyor. Mesela Tanzimat döneminde ilk özel gazete çıkacak. Bu özel gazetenin içerisinde tefrika halinde, yani arkası yarın halinde bu tiyatro yayınlanacak. Ama oynanan ilk tiyatro Namık Kemal'in tiyatrosu. Ve yine aynı zamanda Tanzimat'ta birinci dönemde Ahmet Vefik Paşa diye bir vali var, Bursa valisi. Bu adam da e, esasında milliyetçi bir adam ama Fransız sanatçı Molière'in uyarlamalarını Osmanlı yaşamına adapte ediyor. Yani Fransız Molière'in Tartüf, işte ne bileyim Cimri gibi, e, Kibarlık Budalası gibi oyunlarını alıyor, Osmanlı yaşamına adapte ediyor, uyarlıyor. Modern tiyatronun ilk örneklerinde geleneksel Türk tiyatrosunun anlatım tekniklerinden yararlanılacak. Niye? Çünkü yani o şive taklitleri olmazsa biz gülmeyiz ki. Hatta günümüzde bile bakın, hatta size çok ilginç bir bilgi vereyim arkadaşlar. Şimdi Karagöz ve Hacivat var. Tamam. Orta oyununda Kavuklu ve Pişekar var. Tamam mı? E şimdi Karagöz saf, Hacivat akıllı. Kavuklu saf, Pişekar akıllı. E günümüzde de tiyatro, yani sinemayı düşünün. Kemal Sunal ve Şener Şen vardır hatırlarsanız. Şener Şen akıllı, Kemal Sunal saf, dangoz oynar. Yani K K K'den gidiyor. Dolayısıyla bizde Karagözler, Kavuklar, Kemaller, Kemal Sunallar hep böyle böyle saf e, ama sevilen tiplerdir. Hacivatlar, Pişekarlar, Şener Şenler ise biraz daha akıllı, biraz daha uyanık, kurnaz tiplerdir. Bu her zaman bizim geleneksel kültürümüze, geleneksel e, gülmece ögelerimize vardır. Şimdi devam ediyoruz.
Servet-i Fünun döneminde siyasal şartlar nedeniyle tiyatro türü çok gelişmiyor. Milli Edebiyat döneminde tabii Servet-i Fünun döneminde siyasi baskılar var. Dönemin baskıcı koşulları nedeniyle içine kapanık bireyci bir sanat anlayışı var. Milli Edebiyat döneminde ilk şehir tiyatrosu Darülbedayi kurulacak. Afife Jale ilk Müslüman Türk kadını sahneye çıkacak. E bundan önce sahnede kadınlar yok muydu? Yok. Mesela şurada Karagöz'de, Orta Oyununda e, ya da Seyirli Köy oyunlarında Zenne karakterini erkekler oynuyor. Kadın kılığındaki erkek. Evet, Cumhuriyet döneminde tiyatro her bakımdan gelişerek varlığını sürdürecek. Şimdi Cumhuriyet dönemi Türk tiyatrosunun genel özelliklerine baktığımızda kurumsallaşma adına önemli adımlar atılıyor ve devlet konservatuvarları, devlet tiyatroları, şehir tiyatroları açılıyor. Özel tiyatro grupları yeni tiyatro anlayış ve akımlarını sahneledikleri oyunlarla halka tanıtıyorlar. Ve tiyatro halkın ayağına götürülecek. Tiyatroda bir tiyatroya bilinçli seyirci yetiştirilmeye çalışılacak ve Batı edebiyattaki tiyatro geleneğiyle güçlü bir ilişki kurulacak. Trajedi, komedi, dram ve melodram türünde eserler verilecek. Benzetmeci, göstermeci, epik, yani sahnedeki oyunun esasında bir oyun olduğunun okuyucuya aktarıldığı tiyatro. Yani hani böyle o şeyin e, izleyicinin tiyatroya kendisini kaptırmasına izin verilmiyor. Hani bize güldür güldür var ya, böyle izliyorsun bir anda Ali Sunal duruyor. Peki şurayı şöyle yap diyor. Anlıyorsun ki o bir tiyatroymuş. İşte o şekilde. Absürt tiyatro ya da kabare tiyatrosu, belki bilirsiniz Levent Kırca'nın tiyatrosu kabare tiyatrosudur. Böyle daha çok güncel olayları mizahi bir şekilde eleştiren tiyatro türlerinin örnekleri verilecek. Haldun Taner verecek mesela bunun örneklerini ilk olarak. Çeviri, uyarlama, telif olmak üzere yeni eserler kaleme alınacak. Profesyonel oyuncular, yönetmenler, sahne teknikleri, makyajlar, kostümler olacak. Burada önemli bir isim var. Muhsin Ertuğrul, modern Türk tiyatrosunun kurumsallaşmasına önemli katkılar sağlayan önemli bir isim. Şimdi bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz elli arasındaki Türk tiyatrosunun genel özelliklerine baktığımızda komedi ve dram türleri ağırlıklı ve Cumhuriyet değerleri halka aktarılıyor. Biliyorsunuz ki bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet ilan ediliyor. Ardından da bin dokuz yüz yirmi dörtte halifelik kaldırılacak, işte yirmi beşte çok partili hayata geçiş olacak, yirmi altıda Medeni Kanun, yirmi sekizde harf devrimi oluyor. Böyle çok ciddi değişimler yaşanıyor toplumda. Dolayısıyla bu değişimleri, Cumhuriyet değerlerini halka aktarmaya çalışıyor tiyatrocular. Buna benzer bir şey de Tanzimat döneminde vardı. Namık Kemal tiyatroyu faydalı bir eğlence olarak görüyordu ve böyle vatan, adalet, eşitlik, özgürlük, hürriyet gibi kavramları tiyatroda anlatıyordu e, insanlara. İşte o dönemde Cumhuriyet değerleri e, izleyicilere aktarılıyor. Hani şimdi televizyondan aldığımız şeyleri o zaman da tiyatrodan alıyoruz. Çağdaş Batı uygarlığına erişme yolunda gösterilmesi gereken çabalar anlatılıyor. Çünkü laikleşme, çağdaşlaşma çok hızlı o dönemde. Yani çok hızlı değişimler yaşanıyor. Anadolu'ya ve Anadolu insanına yöneliş var. Kurtuluş Savaşı, Türk tarihi, Batılılaşma, eski yeni çatışması gibi temalar, konular işlenecek. Türk gücünü, Türk'ün güzel ahlakını öven ve kaynağını Türk efsaneleriyle masallarından alan oyunlar yazılıyor. Bu da önemli. Çünkü Osmanlı Devleti biliyorsunuz milliyetçilik nedeniyle dağılmıştı. Yani Osmanlı'nın içerisinde işte Rumlar vardı, Ermeniler vardı, Araplar vardı, işte ne bileyim e, Yunanlar vardı. Farklı farklı milletler vardı ve bunlar milliyetçilik isyanıyla Osmanlı'dan ayrıldılar. İşte Sırplar isyan etti, Rumlar isyan etti, Araplar isyan etti. Bunların hepsi isyan edince Osmanlı Devleti dağılmaya başladı. Ama Osmanlı Devleti'nin dağılmasına sebebiyet veren milliyetçilik yeni Türk Devleti'nin kurulmasını sağladı. Mustafa Kemal Atatürk de dedi ki o zaman biz de Türk'üz kardeş, yani kusura bakmayın biz de Türkiye Cumhuriyeti'ni kururuz dedi. Ve Türk Tarih Kurumu, Türk Dil Kurumu, Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti gibi artık Türklüğe önem veren bir ulusçu devlet haline geldik. O dönemde tiyatroda Türk'ün gücü, Türk'ün güzel ahlakı, Türk efsaneleri tabii ki izleyiciye aktarılacak. Yani o dönemden önce biz Osmanlı Devleti'yiz. Daha kozmopolit bir devletiz. Osmanlı toplumundan modern topluma geçilirken yaşanan sancılar, geçmişteki sorunlar, toplumdaki yozlaşma, ahlak çöküntüsü eleştirel bir bakışla gündeme getirildi. Ve tabii bin dokuz yüz kırk beşte de biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı var. İkinci Dünya Savaşı'nın bireye ve topluma etkileri yansıtıldı ve İkinci Dünya Savaşı sonrasında batılılaşmanın yanlış anlaşılması. Yani ya, yanlış batılılaşma deyince aklımıza ne geliyordu? Araba sevdası. Yani biz de ilim, fen, kimyasını almak yerine Batı'nın arabasını alıp öyle iyi araba aldım ben işte batılılaştım. Hayır. Hatta bununla alakalı e, ilk realist romanda Tanzimat döneminde Recaizade Mahmut Ekrem'in yazdığı araba sevdasıydı. Neydi? Bihruz Bey yanlış batılılaşıyordu. Arabasını alıyor, oh tamam hava atıyor. Öyle bir şey yok. O yanlış batılılaşma. Batılılaşmak Batı'nın ilmini, fennini, e, kültürünü e, kendi özümüzle e, harmanladıktan sonra, yani kendi özümüzle koruduktan sonra almak demek. Değişen değer yargıları, ekonomik sorunlar gibi konular işleniyor. Güçlü ve acımasız iş insanları, kurnaz fırsatçılar, içgüdüleri doğrultusunda hareket eden kadınlar eleştirilecek bu tiyatroda. Şimdi bazı önemli eserler var. Onlardan Nait Sırrı Örik'in Sönmeyen Ateşi, Musahipzade Celal'in Fermanlı Deli Hazretleri önemli. Ee, Cevat Şehmi Başkut'un Paydos'u veyahut da işte Vedat Nedim Tör'ün İşsizleri, Necip Fazıl Kısakürek'in Bir Adam Yaratma. Bakın bu soruldu üniversite sınavında. Gelecek senede bir kez daha görebilirsiniz bu soruyu sınavınızda. Faruk Nafiz Çamlıbel'in Akın adlı tiyatrosu. E, Reşat Nuri'nin de tiyatroları var ama o daha çok romanlarıyla, öğretmen kahramanların öne çıktığı romanlarıyla tanınan bir sanatçımız. E, Ahmet Kutsi Tecer'in Köşebaşı önemli tiyatrolar arkadaşlar bunlar. Yine bunları bilmemiz gerekiyor. Bu tiyatroları işte tabii ki ezberlemek yerine bunlarla alakalı yoruma dayalı metin soruları soruyor artık Ö S Y M. Yazılınızda da hocanız bunlardan sorabilir. O yüzden bunları da altını çizdiklerime mutlaka dikkat edin. Diğerlerini de bilin. Şimdi Musahipzade Celal'e bakalım. Bu sanatçı bin dokuz yüz yirmi üç elli arasında eser veren yazarlardan biri. Milli Edebiyat ve Cumhuriyet döneminde eserler veriyor. Daha çok müzikli komedi tarzında eserler yazacak. Orta oyunu geleneğinden yararlanacak ve konularını daha çok Osmanlı tarihinden alacak. Mizahi bir eleştirel tavrı benimseyecek. Sosyal hayattaki sorunları, batıl inançları eleştirecek. Batıl inanç her zaman bizim toplumumuzda var. Onları eleştiriyor sanatçılar.
Fermanlı Deli Hazretleri, Köprülüler gibi oyunlarını bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi burada Fermanlı Deli Hazretleri'nin bir oyununun özeti var. Bunu hemen sizlere okuyacağım. Sonra oyundan bir bölüm okuyacağım. Peki bize sınavda ne sorar? Sınavda burayı sormaz hoca. Hoca sınavda böyle bir bölüm verip burada e, ki kısmı bize anlatmamızı isteyebilir. Hatta ben burada şimdi bu özeti siz e, burada durdurup kendiniz okuyabilirsiniz. Burada e, Fermanlı Deli Hazretleri'nde e, çok önemli bir olay var. Pa- aşağıdaki parça Musa ile dişi ağrıyan Bayram arasında yaşananların altı bölümlerden biri. Şimdi Musa, e, Sadrazam Mustafa Paşa'nın katibi ve aynı zamanda e, Musa bir hata yaptığı için dar ağacına gönderilecek, yani idam edilecek. Ama dar ağacı deril, e, devrildikten sonra Musa sevinecek ve tımarhaneye yatırılacak. Ama tımarhanede aklını kullanıp kendini böyle bir hoca, şeyh gibi tanıtacak ve insanları kandırmaya başlıyor. Artık insanlar da ona gelip aa işte Hazreti Musa'sın sen, herkesi iyileştiriyorsun diyecek. O da aklını kullanarak esasında bunu yapıyor ve aynı zamanda herkese böyle akıl dağıtan hani şeyhler, hacılar vardı ya, üfürükçü hocalar, öyle bir duruma geliyor. İşte Musa ile dişi ağrıyan Bayram arasında geçen bir bölüm. Şimdi adam dişi ağrımış, Musa'ya geliyor. İstanbul'a geldim, zengini fukarası sabahtan akşama kadar dolar dolar boşalır, mangır su gibi. Yani herkes ona böyle işte üfürük yapmaya geliyorlar. Bayram çok âlâ, lakin yoldaş çektiğin dişin acısını ölünceye kadar unutamayacağım. Musa, ne bileyim yüzün gözün sarılıydı, tanıyaydım seni dişçiye gönderirdim. Bayram, o ne dehşetli diş çıkarmak. Ne yaparsın? Alem böyle acayip şeylere rağbet ediyor. Yani insanlar böyle saçma sapan şeylere rağbet ediyor diyor. Kolu kırılır, çıkıkçıya gitmez bana gelir. Midesi ağrır, hekime gitmez, doktora gitmez, muska almak için bana gelir. Gülerek dişi ağrır bana gelir diyor. Yani Mus- Bayram da ona geldi ya. Ne bileyim bir efsun ile elini sürmeden diş çıkarıyor dediler. Hani sen çak diye dişe çıkarıyorsun diye düşünmüşler. Ben de öyle yaptım ya, elimi sürmedim. Aman aman diyorum ya, ölünceye kadar unutmayacağım. Ne bileyim beni kandırdılar. İstanbul'da Fermanlı Deli Hazretleri diye bir anılıyorsun. Fermanlı Deli Hazretleri işte bu şey Musa. Sadrazamdı. Ee, Mustafa Paşa, Sadrazam Mustafa Paşa'nın katibiydi. Onu Sultan İbrahim e, onun getirdiği onları beğenmeyince idama göndermişti. İdamdan sonra da işte e, dar ağacı devrilince hastaneye yatırıldı. Hastanede deli hastanesinde yatmasına rağmen aklını kullanıp koca bir şeyh olarak çıktı. Musa da gülerek diyor ki benim için daha ne efsaneler var. Güya ben asıldıktan sonra periler beni alıp kaçırmışlar. Peri padişahının sarayına götürmüşlermiş. Benim evime her gece peri padişahı misafir gelirmiş, miş miş miş. Bir alay eracifi eblehane, yani eblehçe, aptalca bir e, inanış demek istiyor. Hani şey darağacı devrilmişti ya, darağacı devrilince o artık koskoca Musa diye anılıyor. Şimdi gördüğünüz gibi burada size bunu verip ne sorabilir size sınavda hoca veya Ö S Y M? Burada e, az önce söylediğimiz şu batıl inançlar konusu eleştirilmiş. Batıl inançları söylüyor. İşte burada insanlar inanıyormuş da böyle olmuş da buna inanıyor insanlar ve gelip üfürük yapıyor. Günümüzde de toplumumuzda öyle insanlar yok mu? Günümüzde de var. Bizde değişmeyen bir şey. Şimdi Musahipzade Celal'in bin dokuz yüz yirmi dörtte yazdığı Fermanlı Deli Hazretleri adlı oyunu Darülbedayi sahnesi oynanmıştır. Üç perdelik bir komedidir. Deli İbrahim olarak anılan Sultan İbrahim zamanında geçer. Musa, Şatır Nigar, Bayram Behram, Rakım Ağa ve Padişah önemli kişiler. Dönemin toplumsal yaşamı, gelenek ve görenekleri, batıl inançları gülünç anlarıyla yansıtılıyor. Size sınavda sorarsa bunları söyleyeceksiniz. Ya da üniversite sınavında seçeneklere bunu verebilir. Saray entrikaları, Deli İbrahim'in yeteneksizliği, halkın batıl inançlara düşkünlüğü, Anadolu halkının sömürülmesi bak. Batıl inançlarla halkı sömürüyorlar, konu ediliyor. Zaten burada sömürdüğünü nereden biliyoruz? Bak ne diyor? Sabahtan akşama kadar fukarası, sabahtan akşama kadar dolar boşalır, mangır su gibi. Bütün fakir fukara parasını bu dolandırıcıya veriyor. Devleti ve toplumu içten kemiren hususlara değinilerek Osmanlı Devleti'nin çöküş sebepleri ortaya konuyor. Yani ilme, fenne önem vermek yerine batıl inançlara önem verdiler diyor. Kişiler sosyal ve siyasi konumlarına, yetiştikleri kültüre uygun olarak konuşturulacak, mizahi ve eleştirel bir tutum sergilenecek. Bunu nereden biliyoruz? Kişilerin sosyal ve siyasi konumlarına göre konuşturulduğunu bak. Diyor ki bir alay eracifi eblehane diyor. Veyahut da işte ne bileyim bir efsunun elini sürmeden diş çıkarıyor dediler. O da espri. Ben de öyle yaptım ya, elimi sürmedim. Aman aman diyorum ya, ölünceye kadar unutmayacağım diyor. Bak böyle onun diliyle konuşuyor. Dolayısıyla bunları da sorabilirler. Nahit Sırrı Örik'e bakalım ve sonra da dersimizi bitirelim. Eserlerinde genellikle yakın tarihi anlatıyor. Osmanlı'nın çöküş dönemini yansıtıyor. Anılardan ve gözlemlerinden yararlanacak. Objektif ve soğukkanlı bir anlatım var. Tiyatroları Sönmeyen Ateş, Muharrir, önemli oyunlar, bunları bilelim. Sultanahmet Düşerken romanı da var. Bunları da aklımızda tutalım arkadaşlar. Şimdi ee, gelelim Sönmeyen Ateş'e. Burada, burası önemli. Ee, burada yine dördüncü meclisini kısa bir müddet yalnız Fuat, sonra Galip, Kerim bir konuşmayı alacağız. Bu Sönmeyen Ateş'in isterseniz e, hepsini okumadan şöyle anlatalım. Sönmeyen Ateş adlı oyunu bin dokuz yüz otuz üçte yazıyor. Oyunda milli mücadele dönemi konu ediliyor. Dram türünde üç perdelik bir oyun. Oyunda dramatik çatışmayı derinleştiren kişiler Fuat, Galip, Neriman ve Belkıs. Olaylar Roma'da bir otelin lobisinde, Galip Bey'in Ankara'daki evinde ve İzmir'de bir hastanenin başhekimlik odasına geçiyor. İşte bu olayın dram olduğunun net bir göstergesi. Neden? Hatırlarsanız ne demiştik? Üç temel e, modern tiyatro vardı. Bir trajedi vardı. Bir komedi vardı arkadaşlar. Bir de dram vardı. Trajedi, komedi, dram arasındaki farkı ben size nasıl anlatmıştım? Demiştik ki şimdi trajedide amfitiyatroda sahnelendiği için perde yok. Normal stadyumda sahnelenir gibi. Ve hayatın genellikle acıklı yanları anlatılıyordu bak. Trajediyi böyle çizmiştik amfitiyatroda. Komedi de yine amfitiyatroda. Dolayısıyla perde yok. Yani adamlar her şeyi görüyor. Perdeyi kapatamazsın. Ama bu hayatın gülünç yanları vardı. Dram ise artık perde var. Perdeyi kapatıp yeni bir sahne, yeni bir mekan, yeni bir olay anlatabiliyorsun. Ama stadyumda perdeyi nasıl kapatacaksın? Herkes seni görüyor zaten. Yeni bir zaman, yeni bir mekan, yeni bir olay yapamazsın. İşte dramda da bu yüzden hayatın hem e, gülünç yanları hem de e, diğer yanları, her türlü yanı var. Hatta tiyatro deyince hatırlarsanız şöyle bir şekil vardır hani bir gülümseyen, bir de şöyle hani bir şöyle bir şey vardır. Bir de şöyle gülümseyen bir şey vardır. İşte bu tiyatro, dram yani. Komedide ise hep gülünç yanlar var. Trajedide hep hayatın acıklı yanları var. Dram bildiğimiz tiyatro. Açıyorsun perdeyi, kapatıyorsun, yeni bir sahne. Kapatıyorsun, açıyorsun, yeni bir sahne. Yeni bir mekan olabilir. İşte bu da dram olduğunun göstergesi bak. Otelin lobisine geçiyor. Galip Bey'in Ankara'daki evinde geçiyor. İzmir'de bir hastanenin başhekimlik odasına geçiyor. Perdeyi açıp kapatıp yeni bir zaman, yeni bir mekan, yeni bir olay yapabiliyor. Ne anlatıyorsunuz hocam? İşte tek bir perde olursa bu üç birlik kuralıydı yani. Olay, mekan, zaman birliği. Hepsi aynı yerde. Her şeyi görüyorsun çünkü. Burada ise üç birlik kuralı yok. Perdeyi kapat, aç, yeni bir zaman, yeni bir mekan, yeni bir olay yapabiliyorsun. Oyunda samimi vatanseverler ile çıkarcıların çatışması yansıtılıyor. Yeni düzene bağlı gözüken çıkarcılara dikkat edilmesi gerektiği uyarısı yapılıyor. Hırs, çıkarcılık, sadakat, fedakarlık gibi kişilik özellikleri anlatılıyor. Bakalım. Fuat sesi titreyerek vazifemi yapıyorum. Bunu yapmakta gecikmiş bulunuyorum. Şimdi bir ricam var Paşa Hazretleri. Söyleyin oğlum. Anadolu'yu bu halde bırakıp Avrupa'ya yahut İstanbul'a dönmek benim için ilim olacak. Vatanın bütün evlatları ölüm ve hayat mücadelesindeyken benim zevk ve refaha dönmekliyim. Anlıyorum ki artık kabil değil. Mütekait doktor yüzbaşısıyım. Gerçi mesleğimi bırakalı hayli oldu. Vücudumdan büyük bir istifade edileceğini ümit edemem. Lakin hiç değilse mütevazi bir asistan gibi hastanelerde çalışabilirim. Zat halinizden her nerede olursa olsun bir hastane hizmeti rica edeceğim. Yarın sabah tam sekiz buçukta makamıma geliniz. Mühimmat meselesini bitirip tespit ettikten sonra bunu da hallederiz. Sıhhiye reisiyle bu işi bizzat görüşürüm. Yedi buçuğa gelmiş. Evden beklerler. Müsaadenizle beyefendi. Teşekkür etmiştim. Hem de tebrik ederim. Fuat bir asker tavrı alarak paşam diye konuşuyor. Yani burada Fuat diye bir karakter var. Ee, esasında maddi durumu iyi. Fakat sonradan e, zengin bir ailenin çocuğu. Sonradan milli duyguları tam sönmediği için Mustafa Kemal Atatürk'ün meclisteki bir konuşmasından etkilenip o da milli mücadeleye katılacak. Bunları okumanızı tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte güzel bir şekilde bu konuyu da öğrendik. Şimdi bu sanatçımızı da tanıyalım. Ardından da şey yapalım. Nedir onun adı? Diğer sanatçılarımıza bakalım. Ardından da bitirelim. Bakın şimdi. Son artık bir iki dakikamıza kaldı dersimiz için. Birincisi İbnü Refik Ahmet Nuri sekizinci önemli bir tiyatrocu. Az önceki Sönmeyen Ateş Nahit Sırrı Örik'in eseriydi. Bunu çizmiştim hatırlarsanız. İbn-i Refik Ahmet Nuri sekizinci de yine Milli Edebiyat ve Cumhuriyet dönemlerinde eser vermiş önemli bir sanatçı. Güldürürken ders veriyor, sahne dilini kullanacak ve komedici. Ceza kanunu bilmeniz yeterli. Cevat Fehmi Başkut en tanınmış oyunlarından biri olan Paydos, yurt dışında sahnelenen ilk Türk piyesi. Burası önemli. Toplumsal sorunları, çelişkileri, kültürel çatışmaları ele alıyor ve e, siyasal ve toplumsal değişimlerin etkilerini anlatıyor. Burada e, Koca Bebek, Paydos, Hacı Yatmaz, Buzlar Çözülmeden gibi tiyatrolarını bilmenizi tavsiye ediyorum.
Selahattin Batu'ya baktığımızda Güzel Helen adlı oyunuyla ikincilik ödülü almış Uluslararası Tiyatro Eserleri Yarışması'nda ve e, burada Güzel Helena'nın altını bir kez daha çizelim. Denemeleri, şiirleri ve gezi yazıları da var. Turgut Özakman önemli. Buraya beş yıldız koyuyorum. Çünkü üniversite sınavında da en son iki bin on sekizde sormuşlardı bir kez daha. Şu Çılgın Türkler romanı biliyorsunuz e, Cumhuriyet tarihindeki en fazla okuyucuya ulaşan romanların başına geliyor. Burada şunu bileceğiz. Kuşak çatışması, töre, geçim sıkıntısı, aile, insani değerler gibi konuları tiyatrolarında ele alıyor. Bireyin iç dünyasından toplumsal gerçeklere uzanan temaları işliyor. Ve e, oyunlarını modern tiyatro tekniğine uygun yazacak, eleştirel bir gözle değerlendirecek ve yerleşik ahlak kurallarını gözetecek. Oyun kişilerini çok güzel konuşuluyor. Burada Pembe Evin Kaderi, Duvarların Ötesi, Ocak, e, Fehim Paşa Konağı, Ah Şu Gençler, bu tiyatrolarını mutlaka bilmenizi tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu konuları öğrendik. Şimdi ödevimizi de verelim tabii ki. on birinci sınıfta e, sizlere edebiyat kitabımızdan ödevlerimizi vereceğiz. Burada hemen tiyatro kısmını açıyorum sizler için arkadaşlar. Şöyle içindekiler kısmını açalım. E, Cumhuriyet dönemi e, öğretici metinler ve tiyatro sayfa iki yüz ellide burada sizler için tiyatro ile alakalı metinlerimizi, sanatçılarımızı sorduk. Burada e, hemen açıyorum şöyle izin verirseniz. Tiyatro burada. Gördüğünüz tiyatro ile alakalı e, bu testleri çözmenizi istiyoruz. Tabii bunun haricinde sizler Milli Eğitim Bakanlığı kazanım testlerinden de çözebilirsiniz. Burası edebiyatik daha çok hani bu posteriyle şimdiden bazı öğrenmeniz gerekenleri duvarlarınıza asın, bilin. E, gelecek senede edebiyata girdiğinizde, sınava girdiğinizde rahat rahat yapın diye verdim. Her seferinde böyle posteri açmadan da edemiyorum gördüğünüz gibi. Bir kez daha açtım. Sadece on birinci sınıf için değil, on ikinci sınıf için de çalışmalarınızı e, sistemleştirecek bir e, poster bu. Burada da Cumhuriyet döneminde tiyatrocularımız burada bakın. Cumhuriyet dönemi tiyatrodaki bütün o sanatçıları eserleriyle beraber buraya yazdık. Sınavda çıkacak olursa buradan rahatlıkla yapabilirsiniz. Hadi bakalım. E, bugünkü dersimizi bitirdik. Uzun bir ders oldu. Ödüllü sorumuzu yapın, yorumları yollayın arkadaşlar.